Karnı mı acıkmış onun?
Bilmem. Bırakın beni diyor sanki. Ne oldu?
Hareketlere bak.
Sarı var, gördün mü? Patileri sarı.
Evet, çok güzel bir kedi.
Evet.
Hadi gidelim.
Miyavlarken şişiyor bu arada.
Evet ya.
Kediler ölüyor.
Hı?
Parka bıraktığınız kediler ölüyor yazmışlar.
Evet doğru. Parka boş boş bırakırlarsa, yani bazı insanlar kedilerini, yani ev kedisi parkta yapamaz.
Evet.
Çünkü nasıl hayatta kalacağını bilmiyor
Evet. Sherlock çıkmaya çalışıyor ama ne yapacağını bilmiyor.
diye düşünüyorum. Geliyor bak bak.
Ne oldu? Bizdeki kedi kokusunu mu aldı acaba?
Keşke yanımızda mama olsaydı değil mi?
Kedi kokusunu falan mı aldı acaba?
Almış olma ihtimali çok yüksek.
Tombala alınca veririz. Acık.
Ama yakında alma, yakından bir yerden alabilsek. Sihirli kedi mi acaba bu?
Bilmem. Ne istiyor bilmiyorum ki. Miyav yaptı. Ya Sherlock da keşke bunun gibi miyavlasa.
<laughs> Hadi gel.
Hiç miyavlamıyor.
Sherlock üçkağıtçı ya. Ha, geliyor.
Bizi takip ediyor. Ne istiyorsun ya? Yardım edelim. Etmek isterim yardım ama ne yapacağız ki?
Bilmiyorum. Peşimize takılmış da olabilir.
Bize eşlik ediyor.
Hadi gidelim. Bas gaza.
Geliyor geliyor, bizi takip ediyor. Ne oldu acaba? Ne istiyor ki? Anlamadım ki.
Sev biliyor olabilir.
Sana gel. Ya.
Şimdi seni sevemem, kusura bakma.
Ya.
Hadi gidelim.
Ne istiyor bilmiyorum ki.
<laughs> Çok da çirkin miyavlıyor yalnız ya. Değil mi?
Sesinde sıkıntı vardır, o yüzden de olabilir babuş.
He, olabilir.
Boğazı kötü olmuş olabilir.
Her şey olabilir Zeynep.
Bize eşlik ediyor resmen.
Evet, tamam gidelim.
Bak hızlanıyor biz hızlanınca.
Evet. Artık o senin kedin oldu.
<laughs> Çok tatlı ama ya.
Evet. Bence de çok tatlı.
Buradakilerin suratları küçük mü?
Efendim?
Buradakilerin suratları biraz küçük galiba.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Bazılarının suratları küçük galiba.
Ha evet evet.
Kulakları görüyor musun?
Hı?
Kulakları görüyor musun? Bir arkaya bir öne.
<laughs>
Ne istiyor acaba?
Eğlence.
Bizim evi gördüm galiba.
Bizim evimiz arka tarafta. Dönmedik ki.
Hayır yani onu gördüm galiba diyorum geçerken. Geçerken gördüm galiba. Hala bizi takip ediyor. He?
<laughs>
Ya. Hmm.
Sevecek misin?
Şey yapamam ki öyle bir şey.
Neden?
Sherlock'a şey yaparım şimdi.
Aynen, evet doğru. Hadi gel bakalım.
Ya. Sherlock'a şey yapmayayım diye.
Pire değil mi? Gelir belki.
Hı hı. Ya bana zaten çok fazla kedi bulaşıyor. Okula giderken ve tam böyle
Ama gelmeyi de bilir. Normalde elini zaten yıkayacaksın.
ya, ya onlar bayağı koku şey var ya şimdi.
Bilmiyorum ben de hiç. Ben hiç bilmiyorum. Anlamıyorum o işlerden.
Resim dersine gidiyordum bir kere annemle.
Evet.
Yani resim şeyim vardı yanımda. Bu arada bıraktı bizi.
Ha bırak da evet.
<laughs>
Başka başka birilerine dalacak.
Orada kaldı. Herhalde anladı bir şey yapamayacağımızı.
Bunlardan bir cacık olmayacak dedi.
Ama yani yapabileceğimiz bir şey yok ki.
Doğru.
Bir tane banka oturduk. Benim ayakkabılarım açılmıştı.
Evet.
Şey yapmak için. Yanıma bir tane kedi geldi o sırada.
Hmm.
Sürtünmeye başladı. Anlamadım ne oldu. Kendisi hani hmm, hani Sherlock'a dokununca kaçıyor ya ya da ısırmaya çalışıyor.
Bayağı geldik galiba biz.
Ondan oldu.
Evet. Eh,
Hem kendime zarar vermek hem ona zarar vermek istemedim. Hem de Sherlock'a şey yapmak istemedim.
anladım babacığım.
Yani belki dokununca istemeyebilir diye düşündüm.
Sherlock mu istemeyebilir?
Yok o kedi.
He, olabilir tabii ki istemeyebilir. Evet. Belki o sırada başka bir şey yapmak istiyordur.
Bazıları sevgi için geliyor, bazıları mama için geliyor, bazıları öylesine geliyor.
Tabii canım, her bir şey değişiyor yani. Bayağı takip etti bizi. Büyük bir ihtimal kedilerden anlayan birisi onun ne istediğini biliyor. Ama biz çok anlamıyoruz galiba.
Hmm. E, yemek istediği de açık ama sevgi de istiyorlar. Orada da var.
Hı.
Uyuyor galiba.
Burada çok fazla... Aa, bu da aynı cins galiba değil mi?
Yok farklı bu. Uyuyor galiba.
Yok, benziyor ama şey renkleri falan.
Yok babuş, onda beyaz yok.
Hmm.
Bir tarafı farklı, bir tarafı farklı sanki suratının.
Hmm, doğru.
Uyuyor herhalde. Bir şey olmamıştır herhalde, değil mi?
Yok canım, yatıyor. Uyuyor. Sherlock gibi uyuyor işte.
Bir garip uyuyor ya.
Evet, Sherlock da bir garip uyuyor.
Bir tane videoda kedi öyle bir uyumuş ki sahibi korkmuş öldü mü diye.
Nasıl ya?
Yani öyle bir uyuyor ki ses falan çıkmıyor, hareket etmiyor.
Yoruldu bu elim.
Hmm.
<laughs>
İstersen kapat bu işte, şey yapma.
Ya birazcık daha kaydedeyim, sonra kapatırım.
Biz bayağı gittik de bulamadık bir şey.
Evet, geçemedik hala.
Keşke geri dönseydik.
Nereden baksan Görkem abinin oraya geldik yani.
<laughs> Wow.
Aa, tamam.
Bu arada yani kapat demedin.
Kapatıyorum.